Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere biraz tebessüm ettirecek bir televizyon videosu hazırladık arkadaşlar. Evet, bu görmüş olduğunuz 13 ekran siyah beyaz analog televizyon arkadaşlar. Karasal belediye yayınlarını almak için kullanılır. Bekçi kulübelerinde, seyyar durumlarda haber falan dinlemek için birkaç kanalı alır arkadaşlar. Bunun bulunduğu ortam ne kadar yüksekse çekiş gücü o kadar yüksek olur arkadaşlar. Evet. Burada açma kapama düğmesiyle televizyonu açtıktan sonra aynı zamanda ses düğmesi. Şurada bir bant anahtarımız var arkadaşlar. UHF, VHF diye. Bazı televizyonlarda UHF yazabilir. Bazılarında U harfi yazar arkadaşlar. Bunu UHF veya U'ya getirdikten sonra sol taraftaki radyo gibi ayarlanan ayar düğmemiz var arkadaşlar. Burayla kanal arıyoruz. Evet. Burada UHF bandını tarıyoruz. Antenimize denk gelen frekansı kanalı. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu an zemindeyiz. Zemin katta. Gene de hiç yoktan iyidir. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlayarak kanalı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu televizyonlarda seviye ne kadar yüksekse, bulunduğunuz ortam ne kadar yüksekse netlik o kadar artacaktır arkadaşlar. Evet, hastane gibi yerlerde, bekçi kulübesi gibi yerlerde, seyyar ortamlarda izlenebilir arkadaşlar. Kolay gelsin.